İyi akşamlar.
Aa, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çocuklar siz gidin, ben hemen geliyorum 2 dakikaya. Hadi.
Asuman Hanım, size de iyi akşamlar.
İyi akşamlar Salih Bey.
Buyurmaz mıydınız tekneme Asuman Hanım?
Yok, biz de eve gidiyorduk. Artık geç oldu. Her şey için artık çok geç oldu.
Kapris yapmasana. Belli ki seninle dertleşmek istiyor. Hazır bu fırsat, hadi zıpla.
İyi madem. Ben bir 10 dakika gelen bari.
Ama benim gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oldu anam hadi.
Buyurun Asuman Hanım. Asuman Hanım, bu kızların dertleri beni bitirdi biliyor musunuz? Kızlar büyüdükçe dertleri de büyüyor. Biri bitiyor, öteki başlıyor. Biri bitiyor, öteki başlıyor. Yoruldum artık ben bu kızların gönül dertlerinden.
Kolay değil Salih Bey. Kızlar artık kocaman oldular. Maşallah sağlıkları da yerinde. Ama sizin dert dediğinize onlar aşk diyorlar. Sizin yanlışınız da bu zaten. Ne sakıncası var ki aşkın? Siz korkuyorsunuz diye onlar da mı korkacak?
Aşkla ne ilgisi var bunun Asuman Hanım?
Var Salih Bey var. Çok ilgisi var. Aşka kapılarınızı kapatmışsınız siz. Kalbiniz buz kesmiş. Ama kızlar öyle mi ya? Yürekleri kıpır kıpır onların. En güzel çağlarındalar. Tertemiz duyguları var, cesaretleri var. Bırakın doya doya yaşasınlar aşklarını.
Öyle mi diyorsunuz Asuman Hanım?
Bir babanın en önemli görevi kalbi ilk çarptığında kızlarının yanında olmaktı. Eğer kalbini kırdıysanız gidin gönlünü alın kızlarınızın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.